Bugün dünyanın enlerinden konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun arkadaşlar. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Ben hiç uzatmadan direkt soruyorum. En güzel ülke hangisi dünyada?
En güzel ülke Türkiye diyormuşuz. <laughs> Milliyetçilik. Valla benim en sevdiğim ülke yani yurt dışında İngiltere biliyorsunuz. İngiltere'de yaşadım uzun yıllar. En güzel ülke İngiltere.
Neresi e, diğer ülkelerden ayırıyor onu?
Neresi derken hangi özelliği?
Yani hangi özellikleri onu en iyi yapıyor?
Ya biz eğitime gittik. Eğitimin e, bu noktada top <clears throat> seviyede olduğunu düşündüğüm bir ülke zaten. En önemli koşullardan bir tanesi çalışma izni veriyordu o zamanlar. Dil eğitimine de veriyordu. Şimdi üniversitede veriyor ama dil eğitiminde vermiyor maalesef. Çalıştığın zaman da yani alım gücünün yüksek olduğu bir ülke. Bu noktada öğrenciler hem konaklama masraflarını hem geçim masraflarını çok rahat karşılayabiliyorlar part-time çalışarak. O yüzden en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Bunu diğer ülkelerde başarmak çok kolay değil. Hepsinde çalışma izni var. Hepsinde bir şeyler kazanıyorsun. Ama burada herhalde en rahat koyduğunu çıkardığın en rahat ülkelerden bir tanesi yine İngiltere gibi geliyor bana.
O zaman o,
Birçok yere öğrenci de gönderiyoruz biliyorsun.
bu biraz öğrenciler için gibi oldu da. Bir, bir de sizin için.
Benim için mi?
Evet, sizin için de böyle daha genel.
Benim için de evet, yani ben de şöyle biraz her yere uyum sağlayabilen bir tipim. Hava şartları güzel İngiltere'nin. Bana uygun. Londra çok keyifli. Her şeyi bulabildiğim bir şehir. Keşmekeşi de var, çok böyle lüks elit yerleri de var. İşte biraz İstanbul'a da benziyor. İstanbul'u da çok seviyorum. O yüzden benim için ideal bir şehirdi yani.
Peki daha bir tık daha zor bir soru sorayım. Ee, dünyadaki en kötü ülke neresi böyle? Buraya asla bu ne ya? Ülke mi burası diyeceğiniz bir yer var mı?
Yani bilmiyorum ben öyle bir yerde. Bana böyle şey geliyor. Hindistan biraz itici geliyor. Ee, bilmiyorum böyle çok kalabalık, hani videolardan görüyorum, gitmedim hiç Hindistan'a. Çok kalabalık, böyle çok değişik, enteresan bir fiziksel görüntü var orada ülke olarak. Binadır, işte caddelerdir, arabalardır, insanlardır derken bana biraz tuhaf geliyor.
Ama şimdi dünyanın dörtte biri de yanılıyor olamaz Gökhan Bey.
Niye?
Orada yaşıyorlar.
<laughs> Yani bir adamların doğrusu odur yani. Yanılıyor diyemeyiz. Herkesin kendi doğrusu. Kimine göre Türkiye'de yaşanmayacak bir yer yani.
Yani böyle daha e, kalabalık bir yer söyledi, risk aldı. Daha böyle ufak adını bilmediğimiz bir ülke söyleyebilirdik Gökhan Bey. Kimse bir şey demezdi yani.
<laughs> Papua Yeni Gine diyelim o zaman. Hadi, tamam hadi. Seni kırmayayım. <laughs>
Yemeklerini en sevdiğiniz ülke hangisi oldu?
Yani Avrupa'da birçok ülkeye gittim. Ee, çok da böyle enteresan yerlere gitmediğim için e, Avrupa'da beni kurtaran yemek tarzı İtalyan tabii ki. Yani ben ama yemek konusunda böyle çok hani beş euroyu beş pound'u bile sevmediğim bir şey verince üzülen birisiyim. Yemek konusu biraz benim kırmızı çizgim. Aldığım şeyden lezzet almam lazım. bir pound bile olsa, bir euro bile olsa o benim için önemli. O yüzden yemekte genelde Türk restoranlarını tercih etmeye çalışıyorum gittiğim yerlerde. Eğer iyi bir yer olduğundan eminsek.
İtalya restoranları da Türk restoranı şimdi Gökhan Bey. Yani Akdeniz ülkesi.
E, Mediterranean aynen Akdeniz ülkesi kurtaran bizi bir ülke evet.
Yani işte. Ha. Hamur pişiriyorlar, yiyorlar.
Ha, yok grilleri mangalları da çok güzel. Sıkıntı yok. <laughs> Güzel et balık ürünleri çok temiz e, yenilebiliyor.
İtalyan'da.
Ee, peki İngil- İngiltere'den sonra e, nerelere gelir e, eğitimde?
Kurtarıyor bizi. Eğitimde zaten yani Türkiye'de önde gelen ülkeler İngilizce konuşulan top ülkeler. Uzakta Amerika, Kanada, diğer tarafta Avustralya, ee, yakında yine İngiltere, İrlanda, Malta. Bu saydığımız altı ülke dil başta olmakla beraber lisans ve yüksek lisans programlarında çok önem taşıyor. Bunların dışında yine böyle daha ekonomik, hani bu ülkelere nazaran bir tık daha ekonomik nereler olabilir kısmında Almanya, İtalya Avrupa'da öne çıkıyor. İspanya biraz takiben geliyor. Frankofon'da işte Fransız liselerinden mezun olan çocuklar Fransa'ya gitmeyi daha çok tercih ediyorlar. Hata yaptığını düşünenler gelip bizimle İngiltere'ye gidiyorlar. Frankofon okuyup Türkiye'de. Daha da ekonomik ülkelere baktığımız zaman işte Çekya, Polonya ve Macaristan'ı görüyoruz.
Gökhan Bey, şimdi Türkiye'de klişeleşmiş bir şey var ya da belki de doğrudur bilmiyorum. En iyi eğitim sistemi Finlandiya'da mı?
Finlandiya'da mı acaba?
Beyaz Zambaklar ülkesi.
Ya o klişeleşti bir olay işte senin de söylediğin gibi.
Ve onları onların ya da ya da böyle <clears throat> ülkenin hani bu nation branding olayı var ya, hani her ülke bir e, şeyle bir metayla kendini markalıyor ya.
Hı. Hı hı.
Finlandiya'da acaba eğitimle mi markalamaya çalışıyor kendini?
Eğitimle şöyle aslında onu hani ben de oraya baktım çünkü bakmak zorundasın ama şunu biliyoruz. Üniversiteleri çok kaliteli değil Finlandiya'nın. Eğitim modellemesinde daha çok ilkokulda öne çıkmış bir ülke olarak biliniyor. İşte hani günde iki saat eğitim olayları var ya, eğlenceyi de biraz çocukları sıkmadan bir model var orada. Yani ilkokul, ortaokul, lise tarafında öne çıkıyor ki lisesi de o kadar böyle öne çıkmış durumda değil. Bugün Türkiye'de yeni lise konuştuğumuz zaman konuşacağımız ilk ülke İngiltere, akabinde takiben Kanada geliyor, Amerika geliyor gibi düşünebilirsiniz. Ama sistem olarak baktığımızda ilkokul modellemesi evet Finlandiya çok konuşuldu. Bir ara çok konuşuldu. Sanıyorum iyi bir sistem var ilkokul tarafında.
Gökhan Bey, beni il- Finlandiya'da ilkokula gönderebilir misiniz okumak için?
<laughs> Biraz geciktin sanki kardeşim.
Böyle ha. Ve şey istiyorum, gençliğimi sil baştan <laughs> Ge- Gençliğimi sil baştan yaşamak istiyorum Gökhan Bey.
Sen bana çok geç, ben sana çok erken <laughs> oldu biraz. <laughs> Finlandiya. Sil.
Kirlenmiş hissediyorum. Aynen. Ben Finlandiya'da
Yani üniversiteden başlamanı tavsiye ederim. O yüzden gideceğin ülke belli yani benimle. İngiltere.
Peki en iyi eğitim sistemi sınavsız olan diyebilir miyiz ya? Yani hani sınavsız derken mühendis olacak çocuğa biyolojiyi bu kadar böyle diretmek ne kadar mantıklı sizce? Yani en iyi eğitim sistemi İngiltere'de diyoruz ama oradaki sınav sistemi nasıl oluyor mesela? Liseden mezun olan bir kişi nasıl üniversiteye gidiyor? Ya da neden neden Cambridge değil de Cambridge'e gitmek istiyor yani neden Cambridge değil de atıyorum Kingston University'ye gidiyor bu kişi?
İşte oradaki zaten ya arkadaşlar herkes zaten Cambridge'de okumuyor yani. Bütün İngiltere üniversiteleri Cambridge mezunu mu veriyor? Öyle bir şey yok. Yani Cambridge'e gidenin yine bir seçiciliği var. Bir e, daha böyle kendini daha iyi geliştirmiş. Ve orada tabii ki sınava dayandırılıyor bir şeyler. Sınav var, sınav yok değil.
Ama e, bir sistem sınavı var. Yani böyle tek üç saatlik bir süreçte e, sınava giriyorsun ve hayatın kaydığı bir tempo yok yani. Gerçekten ben sınava girdim bu hafta sonu ve alerjim vardı. Yani alerjim var biliyorsunuz, hastayım yani. Bu havalar benim havalarım değil. Yani hapşuruyorum, işte burnumu temizlemek zorunda kalıyorum. Rahatsız ettiğim insanlar bile olmuştur. Ki e, genelde otuz yaş üstünü bir sınıfa koymuşlar gibi bir algı hissettim. Sınıfımda hiç on sekiz yaş çocuk yoktu çünkü. Ama e, yani rahatsız ediyorsam adamı mesela e, bitti o adamın işi yani, anladın mı? Hani ben, başkası da beni rahatsız ediyor. Birisi sırayı sallıyor, birisi başka bir şey yapıyor, birisi şeker açıyor. Yani üç saatte o sınava ne kadar konsantre olabiliyorsun? Bu kısım çok önemli değil mi? Yani biz bütün yıl çalışıyoruz, üç saat o sınava giriyoruz. Hastaysak işimiz bitti. Yani kimse sana sormuyor hasta mıydın, niye kötü yaptın diye sormuyor. Bir sene daha beklemek zorunda kalıyorsun Türkiye'de üniversiteye gidebilmek için. Bu sıkıntılı bir olay. İngiltere'de sordum. İngiltere'de lisenin son iki yılına A-level diyorlar. A-level diye bir sistem var. Ve bu A-level'da sen sadece üç ders alıyorsun. iki yıl boyunca sadece üç ders alıyorsun lisede. Yani bilgisayar mühendisliği okumak isteyen bir çocuk işte kalkülüs alıyor, bilgisayar alıyor, gerçekten computing ile alakalı bir ders alıyor. Artı atıyorum matematik alıyor ya da İngilizce alıyor gibi düşün. üç ders alıyor. Şimdi bu çocuk üç dersi iki yıl boyunca buna konsantre bir şekilde alıyor. Evet, her sene işte ilk sene ve son sene internal ve external A-level sınavlarına giriyor çocuklar. Yani aldığı bu üç dersten giriyor sadece arkadaşlar. Yani müthiş hazırlanmış zaten bu çocuk buna. Yani içinden geçiyor. Hani oradan bilgisayar mühendisliği okumak isteyen bir çocuk A-level'dan çıktığı zaman Türkiye'deki birçok bilgisayar mühendisliğini bitirmiş üniversite olarak, seviye olarak bitirmiş çocuktan daha iyi çıkıyorlar maalesef. Maalesef, evet. Sistem çok, yani sistem seni üniversiteye hazırlıyor direkt olarak.
Burada şey yapıyorsun. Yıllar boyunca okuyorsun. Bakalım kim doğru yuvarlağın etrafı, şey doğru harfin etrafına yuvarlak çizecek çocuklar üç saat boyunca hadi bakalım gibi. Her şeyi bu şekilde test ediyorsun.
<laughs> Ya bu, bu da direkt ya Türkiye sistemi düşmanı çıktı ya.
Gökhan Bey, ben, ben kabul etmiyorum Gökhan Bey ya.
<laughs> Diyor ki burada diyor şey.
Yani ben sıralanmayı kabul etmiyorum her şeyden önce. Yani kim beni diğer tüm insanları bulunduğu kümeye koydu.
Hmm,
Sonra o kümenin adını herkes dedi ve hadi herkesi sınav yapıyoruz ve yani bir yatay bir hiyerarşide benim bulunduğum e, eğitim durumuna istediği kadar yorum yapabilir insanlar. Beni bir yere oturtturabilirler. Fakat dikey bir hiyerarşi olduğunda işte bir sayı oluyorsun ya. Barkın işte yirmi bir birincisi sen.
aynen.
Ben bunu kabul etmiyorum. Çok şey geliyor.
Yani saygı duyuyoruz, bence haklısın.
Ee, insanlar çok daha çeşitli.
Zaten onu konuşuyoruz yani.
Evet evet.
Bu mantıksız.
Kanada çok sıkıcıyım şöyle diyorlar. Geçen misafirim geldi Kanada'dan.
Hmm.
İşte New Mexico'da okumuştu liseyi. Şimdi McGill'de okuyor Kanada'da.
Hmm. McGill'de okuyor ve sıkıcı mı buluyor?
Evet, evet. Tam burslu okuyor.
Oo, çok iyi.
Ee, Trabzonlu bir uşak. Ee, bana da şey akçaağaç şurubu getirmiş. Ee, viskiye koyarsın dedi.
<laughs> Ne getirmiş?
Akçaağaç şurubu.
Hmm, anladım.
Aha. Neyse. E,
Doğru, maple şurupları var çok.
Güzel oluyor onlar da.
Ben dedi bırakacağım okulu ya. Ben seneler boyunca yıprandım. Çok başarılıydım. Okulda liseyi zar- zorla bitirdim, çabaladım falan. Çok soğuk dedi Kanada, çok karanlık ve buradaki insanlar çok sıkıcı dedi.
<laughs> Yani nasıl bir genelleme abi bu yani?
Ben de ben de day- ben de dayanamıyorum artık böyle bir yere.
Yok, Kanada Kanada o kadar sıkıcı olamaz ya.
Üniversite de güzel.
Toronto, Vancouver, yani buralar zaten en önemli ve e, popüler şehirleri.
Amerika'yı da geri almıyorlarmış. Kaçacağım diyor sınırdan bir şekilde.
Kaçsın bakalım.
<laughs> Geri dönmek istiyorum.
<laughs> Yani geçer, rahat geçer Amerika'ya. Kanada'dan hemen başvuru yapsa alırlar zaten. Ama senin arkadaşların çok enteresan yani bu programı senin arkadaşların üzerinden devam ettirirsek <laughs> bence patlarız kardeşim. <laughs> Daha
Ya peki, peki Barkın arkadaşları değil de size soralım.
evet.
Dünyanın en sıkıcı ülkesi neresi olabilir?
En sıkıcı.
Evet, ya da gittiğiniz ülkeler içerisinde en çok sıkıldığınız, hadi bitsin artık şu süre falan.
Hmm, öyle. Yok öyle vallahi ben seviyorum abi ya. Ben sevmeyi seviyorum. O yüzden <laughs> sevmeyi seviyorum kardeşim, ne yapayım ben?
Hiçbir ülkede sıkılmam mı diyorsun?
Sıkılmam ben.
Okey.
Dünyanın en küçük ülkesine de gitsem.
Çok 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 arkadaş canlısı bir patronumuz var.
Evet çok. Evet.
Dünyanın en küçük ülkesi neresi?
Vatikan.
Vatikan. Yani ben böyle çakal diyorsun. <laughs>
<laughs> En çok gitmek istediğiniz ülke. Böyle daha egzotik bir cevap olsun. Daha duygusal böyle.
Vallahi Japonya.
Japonya, okey.
Evet, çok Tokyo'ya gitmek istiyorum.
Nes nesini merak ediyorsunuz?
Yani kalabalık şehir, düzenli insanlar, saygılı insanlar olarak biliniyor. Benim de çok birkaç tane böyle çok derken e, yani böyle samimi olduğum iki üç tane Japon arkadaşım oldu. Bunun dışında bir sürü Japon'la da tanıştım. Seviyorum yani, güzel insanlar. İnsanını merak ediyorum, böyle daha çok kültürünü merak ediyorum. E, orada bulunmak isterdim yani şöyle bir ay. Vizesiz zaten, tertemiz uçak biletini alıyorsun, gidiyorsun.
Ya Japonya deyince
Ben Mısır'a gitmek istiyorum Gökhan Bey ya. Sebebi de şu, ben çocukluğumdan beri piramitlerin insanlar tarafından yapıldığını düşünüyorum. Ve kimse buna inanmıyor. Bir kere gidip şöyle bir piramitleri... Bence Firavun da şuradaki gökdelenleri görse bunlar uzaylılar yapmıştır der.
<laughs>
Böyle bir şey demek, işte piramite gidip böyle bakıp kesin insanlar yaptı bunu demek istiyorum.
Gidelim bakalım ve diyelim ki kesin insan yaptı.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Evet, a- Gökhan Bey, dünyanın en iyi üniversitesi hangisi?
Güzel olmaz mı şöyle? Yani bunu bana mı soruyorsun? Q S Ranking'e göre falan cevap vermemi mi bekliyorsun?
Size soruyorum Gökhan Bey ya. Gidelim söyleyin de.
Yani Q S Ranking'e bakarsak zaten biliyorsunuz yani. Biliyor musunuz?
Yok, bilmiyoruz.
ben biliyorum.
Ney? M I T.
M I T.
M I T. Neymiş bu M I T ya?
Ama şöyle bir şey. İlk onda e, bir tane Amerikan üniversitesi vardı. yedi tane falan İngiliz üniversitesi vardı.
Evet.
Şimdi genellediğimizde evet en iyisi Amerika ama genel standartlara var var var.
Hep söylediğimiz şeye geliyoruz. Harvard yok mu? Harvard bir tane olamaz ya. İlk onda Harvard da vardı.
Birincisi Amerika, yedi tane İngiliz üniversitesi var gibi.
Ha. Tamam, aynen.
Şimdi şöyle bir şey, e, standartları çok daha böyle kapsayıcı yani hani aradaki üniversite üniversiteler arasındaki fark çok böyle uçurumlar olan bir ülke değil İngiltere göründüğü e, gibi. Amerika'da en iyi üniversite de orada, en kötü üniversite de orada gibi bir durum var yani hani sıralamaya baktığımızda.
Ya Amerika'da üniversite sayısı çok fazla. dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz tane üniversite var. Çok iyi üniversiteler zaten biliyorsunuz. Ivy League üniversiteler dediğimiz üniversiteler çok iyi. Sıralamada işte ilk onda iki üç tanesi bulunuyor. İngiliz üniversitelerinin de iki üç tanesi bulunuyor diye biliyorum ya da dört beş tanesi bulunuyor olabilir. Oxford, Cambridge kesin var. Imperial çıkmış herhalde. üç tane net sayıyoruz mesela ilk onda şu an. Herhalde bir de U C L var ilk dokuzda.
Yani.
University College London. dört tane net İngiliz Üniversitesi sayıyorsun. İngiltere'de epi topu yüz elli yüz altmış tane üniversite var zaten. Economics ilk ona girmedi herhalde bu yıl, bilmiyorum. Değişiyor ama bu her sene birazcık değişiyor.
Peki şeyi gördüm. Imperial on üç sıra yukarı çıkmış. Yani onu on üç sıra yukarı çıkaran nedir tam olarak?
Bu sene inanılmaz ama biliyorsun İtalya üniversitelerinde düşüşler çok oldu. Yani yüz otuz beşinci üniversite iki yüz yirminci sıraya geçti. Yani bunu farklı tekniklerle değerlendiriyor. Araştırmalara bakıyorlar, öğren mezunlara bakıyorlar, mezunların girdiği işlere bakıyorlar. Birçok durum var orada analiz için herhalde. E, o analizlere göre değerlendirmelerini yapıyorlar.
Bir şey daha soracağım. En iyi üniversite.
İtalya gönderiyoruz ama beni böyle benden alan bir ülke ya İtalya.
Güzel. Anlam güzel anlam.
Yok.
Değil.
Zor.
Ha.
Çetrefilli yani işte hepsinin ayrı sınavı var. Orada mesela sınav var. Üniversitelerin kendi sınavları var. Giriyorsun işte tıp okuyacaksan I M E T'e giriyorsun, iTalk'a giriyorsun, ne bileyim Tolka'ya giriyorsun, TOLCF'e giriyorsun. Bir sürü sınav var. Ee, o yüzden e, öğrencilerin de duyduğu bir şey var. İtalya'da üniversiteler ücretsiz ve devlet de ekstra burs veriyor. E, bu sefer ne oluyor? Direkt oraya yöneliyorsun ama hani giriş koşulları da o kadar kolay değil.
Giriş koşulları yani saydığınız ülkelerden o zaman en zor olanı İtalya.
Ya zor değil, zor diye bir şey yok ama daha böyle ne diyebiliriz? Evet yani bir tık daha çetrefilli, böyle başvuru deadline'lar çok önemli, kaçırmaman lazım. İşte kendi yaptığı bu sınavlara iyi hazırlanman lazım. Sınavlara aslında Y K S'ye hazırlanan çocuklar bu arada iyi sonuç alabilecek seviyede oluyorlar sınav olarak. Oradaki önemli problemlerden bir tanesi sınavların İngilizce olması. Türkiye'de de Y K S'ye hazırlanan çocukların böyle bir hazırlığı yok. O yüzden yani orada dinamizm biraz bozuluyor. E, çocuğun ekstra efor sarf etmesi gereken farklı durumlar çıkıyor. Bir de kontenjanlar çok düşük. elli diyelim ki TOLCF elli soru var. elli soruda mesela kız yazmış heyecanla mesela bana işte Gökhan abi kırk beş yaptım yazmış, tamam mı? Gruptayız. İtalya temsilcimiz de grupta. İtalya temsilcimiz yazdı. Mesela diyor ki işte kontenjan mesela örnek veriyorum o grubun o bölümün kontenjanı otuz beş. Kız diyor ki zaten yüz elli kişi, atıyorum sayıyı. yüz elli kişi ellide elli yaptı diyor. Hani sen kırk beş çok iyi, seni tebrik ediyoruz ama yani kontenjan elli beş iken ya da işte otuz beş iken yüz elli kişi bu sınavda ellide elli yaptı yani. Hani
Çok zeki bir öğrenci ama hiç İngilizce bilmiyor. Sıfır.
Çok zeki değilmiş o zaman.
Ya ama bilmiyor yani. Ö- ö- öğrenmemiş yani.
tamam, ilgilenmemiş.
Ailesi de öğretmemiş.
Evet.
Yani ailesi de ilgilenmemiş. Yani üzerine de düşmemiş çocuk. İyi bir lisede ya da ortaokulda öğretmeni hayatına dokunmamış bu kişinin.
Hı hı.
İngilizce konusunda, yabancı dil konusunda.
Evet.
Ve size geldi dedi ki Gökhan abi benim böyle aynen bana İngilizce öğret.
Bana İngilizce öğret.
Benim İngilizce öğrenmem lazım. En iyi İngilizce kursuna gitmek istiyorum dedi.
Tamam yani. En iyi İngilizce kursuna.
Evet.
Bir kere orada böyle inanılmaz farklılıklar olmadığını anlatıyoruz. İngilizce kursuna gidiyorsa bir kişi, evet kurslar tabii ki kendi içinde farklılıklar gösteriyor ama böyle uçurumsal farklılıklar yok gibi düşünüyorum ben. Sonuçta seni İngiltere'ye gönderiyorum. Bir işte okulda akıllı tahta var, İngiliz hoca var, değil mi? Yani sınıfta da on kişi var. Ne olabilir ki başka yani?
Senin tabii burada biraz şans faktörü önemli. İyi bir hocaya denk gelmen önemli. İşte hocalarının çok iyi olduğu okullar gerçekten mesela bunları ayırt edebiliyoruz. Yani burada gerçekten kötü hoca yok. Herkes çok memnun diyebiliyoruz. Bazı okullarda mesela geliyor sesler, öğrenciler şikayet edebiliyor. İşte şu hocam kötüydü falan diyebiliyor. Bunlara mesela dikkat etmeye çalışıyoruz. Ee, ama süreçte öğrencinin yaşamı çok önemli. Yani en iyi okul diye bir şey yok. En iyi e, öğrenci diye bir şey var.
Öğrenci diye bir şey.
Zeki ise zaten çözer. Ama en iyi yaşamı oluşturma durumu da var aslında. Öğrenci adına söylüyorum. Yani seni gönderdim İngiltere'ye. Her şey benim az önce anlattığım minvalde güzel. Hocamız İngiliz, sınıfımız mükemmel. on kişi var. İşte on kişilik bir sınıfta bir Türk daha var diyelim, iki Türküz. Çok iyi bir oran bu. Her şey akıcı gidiyor ama sen diyelim ki derse giriyorsun, çıkıyorsun, eve gidiyorsun kapalı bir kutu gibi. Bir şey olmaz yani. Burada da birçok okul var e, bu eğitimi veren ve iyi veriyoruz biz İngilizce eğitimini. Bizim problemimiz pratik yapamamak biliyorsunuz. Konuşuyor, konuşamıyoruz biz. Çünkü pratik imkanımız yok. Ama yurt dışındaki çocuğun okuldan sonra ne yaptığı kısmı çok, yani kimle takılıyor, nereye gidiyor, direkt eve mi kaçıyor yoksa işte her şey para da değil burada yani dışarıda takılabilirsin. Bir sürü park var, inanılmaz güzel böyle şehrin göbeklerinde vakit geçirebileceğin alanlar var. Kütüphaneler var, müzeler var. Yani birkaç yabancı arkadaş yapıp hakkını verdiğin zaman o sürecin, o süreç seni İngilizce konusunda öne çıkaracak taraf o süreç. O yüzden hangi okula gittiğinin öneminden daha çok o süreci nasıl geçirdiğinin önemi bizce çok daha önemli. Bu noktada yani çok iyi okullara gönderip sıkıntılı sonuçlar aldığımız, daha böyle ekonomik, budget friendly okullara gönderip çok iyi sonuçlar aldığımız birçok durum var. Hani burada okullar da bir, birbirini biliyor mesela. Bir okul burada, bir okul burada. Bütçe olarak da böyle, kalite olarak da böyle diyorsun. Şimdi buraya giden adam daha başarılı olabiliyor mesela. O yüzden hani söylediğimiz şey tez burada çürüyor. Daha iyi okula gidip aynen öyle, aynen öyle.
Tıpkı üniversiteler gibi. Kesin.
Yani en iyi üniversiteye gittim, en iyisi mi olacağım? Öyle bir şey yok yani. Bu seninle alakalı. Güzel oldu.
Vallahi çok güzeldi.
Enlerden bahsettik.
Aynen, nereden bahsettik. O zaman tabii Gökhan Bey siz yapın.
Kapanışı ben yapayım. Evet, bir global konuların daha sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.